Merhaba gençler, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Günay Yayınları ikinci ünite beceri testleri iki ile dersimize devam ediyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuza başlamadan önce kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak birinci sorumuza dersimize başlayalım. Aşağıdaki tabloda zeytin toplama yöntemleriyle elde edilen yöntemleriyle elde edilen zeytinyağı miktarları ve litre fiyatları verilmiştir. Yurdagül Hanım verilen tabloya göre litre fiyatı en uygun olan zeytinyağının tamamını satın aldığına göre kaç T L ödeme yapar diye soruyor. Evet, litre fiyatı gençler, litre fiyatı bakın burada. Burada en uygun olanı seçeceğiz. O halde buradaki sayıları karşılaştırmak istiyorum gençler. on iki, dokuz kök iki, dokuz çarpı kök iki ve kök doksan sekizi karşılaştırmak istiyoruz. Gençler karşılaştırma yapabilmek için bütün sayıları kök içerisine alalım. on iki kökün içerisine karesi yani yüz kırk dört olarak girer. dokuz karekök içerisine seksen bir olarak girer. seksen bir çarpı iki de karekök yüz altmış ikidir. Bu zaten karekök doksan sekizdi. Gençler burada en uygun olan fiyat karekök doksan sekizdir diyoruz. Demek ki sırıkla toplama yöntemiyle elde edilen zeytinlerin tamamını alacak. Evet, üretilen zeytinyağı gençler elli, karekök elli idi. Fiyatı da litre fiyatta karekök doksan sekiz. Ne yapmam gerekir? Fiyatla litreyi çarpmamız gerekiyor. O halde karekök elli ile karekök doksan sekiz çarpacağım. Gençler karekök elliyi tam kare ifade olarak yirmi beş çarpı iki olarak düşünelim. Karekök doksan sekizi de kırk dokuz çarpı iki olarak yazıyorum. yirmi beş karekökten beş olarak çıkar. beş kök iki. kırk dokuz yedi olarak çıkar. Bu da yedi kök ikidir. Buradan beş ile yediyi çarparsak otuz beş. Kök iki ile kök ikiyi çarparsak gençler kök dörtten iki yapar. otuz beş çarpı iki de yetmiş lira olur. Evet, alacağı zeytinlerin tamamına yapacağı ödeme diyorum. Ve yetmiş cevabını B şıkkında doğru yanıt olarak görüyoruz. Evet, devam edelim gençler. İkinci sorumuza geçelim. Evet, biraz büyütelim. Aşağıdaki üçgenlerin içine birer gerçek sayı, karelerin içine ise toplama veya çarpma işlemlerinden birisi yazıldığı diyagram oluşturuluyor. Diyagram üstteki üçgenlerde yazılı sayıların alttaki kare içinde yazılı e, işlemin uygulanmasıyla elde edilen sonuçların alttaki üçgenin yazılması şeklinde oluşmuştur. Gençler kök yirmi yedi ile K'yi topladık. Kök yetmiş beşe eşit olacak. Buna göre K, L ve M harflerine karşılık gelen ifadelerden aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir diyor. Öncelikle gençler şu karekök yirmi yedi, karekök kırk sekiz ve karekök yetmiş beşi düzenleyelim. Karekök yirmi yedi Karekök içinde dokuz kere üç düşünürsek gençler üç kök üç eşittir. E, karekök kırk sekiz gençler on altı çarpı üç gibi düşünüyorum. Yani bu da dört kök üç eşittir. Karekök yetmiş beş yirmi beş çarpı üç dersem beş karekök üçtür. E, karekök dokuz zaten üç demektir gençler. sekiz ile çarpıyorum. Bu işlemin değeri de yirmi dörde eşittir. Şimdi öncelikle gençler karekök yirmi yedi ile yani üç kök üç ile K'yi toplamışız. Sonuç olarak karekök yetmiş beş yani beş kök üç. Evet, buradan K'yi bulabilmek için gençler ne yaparız? beş kök üçten üç kök üçü çıkartırız ve K'nin değeri iki kök üçtür. Şimdi verilenlere baktığımız zaman gençler iki kök üçlü bir ifade göremiyorum. O halde ikiyi karekök içine alacak olursak dört olarak girer. dört ile üçü de karekök içinde çarparsak kök on iki olur. K'nin değeri. Bakın kök on iki olmayan şıklar B ve C'yi eleyelim. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi L yerine ne gelmesi gerekiyor? Şimdi ben K'yi iki kök üç bulmuştum. Aynen yazdım buraya. Şimdi iki kök üç ile üç kök üçü pardon dört kök üçü herhangi bir işlem yapıyoruz L yerine. Bakın iki kök üç ile dört kök üçü ne yaparsak gençler, yani toplar veya çarparsak yirmi dördü elde etmeye çalışıyorum. Şimdi ben bunları topladığımı düşünüyorum gençler. Eğer toplama işlemi gelseydi iki kök üç artı dört kök üç altı kök üç olurdu. altı kök üç de gençler yirmi dörde eşit değildir arkadaşlar. Evet, altı kök üç, altı içeri alırsak otuz altı çarpı üçten kök yüz sekizdir. Bu da yirmi dörde eşit değildir. Demek ki toplama işlemi gelemeyecek. Çarpma işlemi gelmiş olsun gençler. iki kök üç ile dört kök üçü çarpalım. iki ile dördü çarptım. sekiz. Kök üç ile kök üçü çarptım. üç. sekiz kere üçten yirmi dört. Demek ki buraya çarpma işlemi gelecek. Bakın toplama olduğu için A şıkkı gitti. Kök on iki çarptık gençler. yirmi dört kök yetmiş beş. Peki istersek hemen onu da gösterelim. M'ye baktığım zaman yirmi dört ile kök yetmiş beş yani beş kök üçü çarpıyoruz. Gençler yirmi dört ile beş çarparsam yüz yirmi kök üç yapar. Şimdi yüz yirmi kök üç diğer tarafta yirmi dört kök yetmiş beş vardı. Burada gençler hemen yirmi dört çarpı, aslında zaten istersek bunu direkt kök yetmiş beş olarak da düşünebiliriz gençler. Yanına getirdiğimiz zaman yirmi dört kök yetmiş beş olduğunu buradan da görebiliriz. Ve D şıkkını doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim.
Evet, üçüncü soruya geldiğim zaman Cumhur öğretmen Kastamonu TÜBİTAK dört bin yedi bilim şenliğine özel hazırladığı robotunu beyaz zemin üzerine doğrusal noktalar arası uzaklıkları verilen siyah bantlara duyarlı sensörlerle aşağıdaki akış şemasına göre kodlamıştır. Evet, üçüncü soruda gençler bizden ne istiyor? Cumhur öğretmen kodlamış olduğu kodlama akış şemasına göre robotun gideceği en uzun yol en kısa yoldan kaç santimetre daha uzundur diye soruyor. Şimdi gençler o halde öncelikle bilgilerimize bakalım. Akış şemasında A noktasından başla diyor. Başlayacağımız nokta A noktası. Bulunduğu noktaya bağlı herhangi bir nokta seç. Yani A'dan B'ye veya D'ye gidebiliriz. Saniyede kök üç santimetre git. Gençler bu bizim için dördüncü soruda gerekli. Geçtiğin noktadan tekrar geçme diyor. Evet, geçtiğimiz noktadan tekrar geri dönmeyeceğiz. Bulunduğu nokta F noktası mı diye soruyor. Evet, S oyunu bitiriyor. Yani arkadaşlar bizim burada amacımız A'dan F'ye doğru gitmek ama aynı noktalar üzerine tekrar aynı yoldan tekrar gitmemek. Peki öncelikle gençler bize verilen ifadeleri köklerden çıkaralım. Karekök kırk sekiz gençler on altı çarpı üçten dört kök üçtür. Karekök yirmi yedi dokuz kere üç diye düşünürsem üç kök üçtür. Şimdi karekök yetmiş beş gençler karekök yetmiş beş yirmi beş çarpı üç olarak düşünüyorum. Yani beş kök üçe eşittir. Önünde de iki var gençler. beş kök iki ile beş kök üç ile ikiyi çarparsak bu işlemin sonucu da on kök üçtür. Evet, şu kök iki kök on ikiyi düzeltelim. Bunu dört çarpı üç diye düşünürsem dördü iki olarak çıkarıyorum. iki ile ikiyi çarptım, dört kök üçtür. Ee, karekök yüz sekizde otuz altı çarpı üçten altı karekök üçtür diyelim. Şimdi sevgili gençler, önceki takip edeceğimiz en uzun ve en kısa yolları bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle düşünüyorum. A'dan B'ye, bakın gideceğim yolların üzerine şöyle gelelim. B'den C'ye ve buradan da arkadaşlar F'ye gidersek en kısa yolu bulmuş oluruz. Yani en kısa yol A, B, C ve F'dir. O halde en kısa yol dört kök üç artı üç kök üç artı iki kök üç. Topladığımız zaman dört, üç daha yedi, iki daha dokuz. dokuz kök üç santimetre bizim en kısa yolumuz. Peki en uzun yol, gençler burada yolu uzatabileceğimiz kadar kurallara uygun şekilde uzatmaya çalışacağız. Evet, bakın şimdi dört kök üç A'dan B'ye, A'dan D'ye üç kök üç var gençler. Ben yine öncelikle yol uzatmak istediğim için A'dan B'ye gelmek istiyorum. Buradan A'dan C'ye geleyim. C'den gençler D'ye gidiyorum. D'den de E ve F yolunu takip ederek en uzun yolu bulacağımı düşünüyorum. Evet, buradan baktığımız zaman yani A'dan B'ye dört kök üçtü.
Artı B'den C'ye üç kök üç artı C'den D'ye gençler on kök üç artı burası dört kök üç, bir de altı kök üç. Evet, topladığımız zaman altı, dört daha on, yirmi, yirmi yedi kök üç. Evet, aradaki farkı istemişti. Yani yirmi yedi kök üçten dokuz kök üçü çıkarıyorum. Evet, yirmi yediden dokuzu çıkartırsak gençler ne olur? on sekiz kök üç olur. Şimdi verilen cevaplara baktığım zaman on sekiz kök üçü direkt göremiyorum. Gençler karekök yirmi yedi üç kök üçe eşitti. Bakın önünde de altı var. Orada altı kere üç on sekiz kök üçe eşittir diyoruz. Ve B şıkkı bizim burada sorumuzun doğru yanıtıdır diyelim. Evet gençler, diğer soruda dikkat edelim. Bakın diğer soruyu öncelikle okuyalım. Kodlanan robot başlama noktası ile bitiş noktasını en erken kaç saniyede tamamlar diyor. Gençler buradaki en kısa yol en erken gideceğimiz yoldur. Yani bizim için burada en kısa yolumuz dokuz kök üçtü. Bunu da kök üç saniyede kök üç santimetre ile gidiyoruz. O halde ben süreyi bulabilmek için ne yaparız gençler? Yolu hızımıza böleriz. Yani dokuz kök üçü kök üç saniyede hızla gittiğim için kök üçe bölüyorum. Kök üçler gider. dokuz saniyede tamamlarız diyoruz. Yani A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste gençler görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.